Güneş iyi mi, kötü mü yoksa çirkin mi? Bugünkü konumuz adeta bir Clint Eastwood filmi gibi. Evet, güneş gerçekten bir kahraman mı yoksa böyle gölgelerin arasından çıkan hain bir düşman mı? Bugün güneşin sağlık üzerine olan iyi, kötü ve çirkin etkilerini konuşacağız. Öncelikle güneşin sağlık üzerine iyi etkilerinden konuşalım. Tabii ki birinci sırada D vitamini üretimi geliyor. Pek çoğunuzun bildiği gibi güneş ışınıyla ne zamanki vücudumuz, cildimiz karşılaşıyor, İşte cildimizde D vitamini sentezi yapılmaya başlıyor. E, sağlık açısından D vitamini de çok önemli. Çünkü kemik ve diş sağlığını bir kere sağlıyor. Onların kuvvetli olmasını sağlıyor. Bunun yanı sıra D vitamini birçok hastalığın önlenmesinde de etkin bir, bir vitamin. Dolayısıyla güneşin D vitamini üzerinden sağlık üzerinde iyi etkilerini olduğunu söylemek mümkün. Hatta bunun böyle altını bayağı çizmek lazım. Bunun ötesinde güneşin etkileri tabii ki vücudumuzun sirkadyen ritmini sağlıyor. Yani vücudumuzdaki bütün o gün içindeki dalgalanmalar, uyku uyanıklık siklüsü gibi e, vücudun denge durumu esasında güneş sayesinde sağlanıyor. Çünkü biliyorsunuz ki güneş ışını gördüğümüz zaman e, uyanık hale geçiyoruz ama ne zaman ki güneş batıyor, karanlık çökmeye başlıyor. O zaman melatonin hormonu salgılanıyor ve uyku bastırmaya başlıyor. Tabii ki uyku sağlık üzerinde önemli etkiye sahip. Çünkü vücudumuzun aslında yenilenmesi uyku sırasında oluyor ve birçok bağışıklık sisteminin hücresi de yine uyku sırasında sentez ediliyor. Dolayısıyla burada da e, güneşin indirekt olarak uyku üzerinden oldukça iyi bir etkisi olduğunu söyleyebiliriz. E, mutlaka sayılması gereken konulardan bir tanesi de yapılan birçok çalışmada güneşin aslında bir miktar nitrik oksit sentezini arttırabileceğini, dolayısıyla damarlarda gevşeme sağlayabileceğini ve tansiyonu düşürebileceğini, bu nedenle de kalp damar hastalıklarını önlemede etkin olabileceğini gösteriyor. Bunların da ötesinde bence hani evet fizik sağlık üzerinde güneş çok etkili ama güneşin aynı zamanda psikolojik olarak da etkileri direkt olarak ve indirekt olarak var. Pek çoğunuz fark etmiştir. Yani kapalı havada zaten çoğu kez böyle kendimizi mutsuz ve hafif depresif hissederiz. Ama ne zaman ki güneş açar, bahar gelir, hemen hepimiz dışarılara çıkmak isteriz, gezmek isteriz, tozmak isteriz, arkadaşlarımızla buluşmak isteriz, dışarıda vakit geçirmek isteriz. İşte hem böyle bir psikolojik etkisi var. Aynı zamanda güneşli havalarda sosyalleşme de arttığı için aslında bence psikolojik etkisi de hiç azımsanamayacak düzeyde etkili oluyor güneşte.
Gelelim güneşin kötü yüzüne. Şimdi güneşin tabii kötü yüzü iki e, aşamada söylenebilir. Bunlardan bir tanesi akut dönem. Yani güneşe çıktınız ve e, hiç korunmadan çıkmıştınız. Belki de ilk karşılaşma anınızda o yıl güneşle. Bu sefer ne oldu? Cildiniz önce bir kızardı. Eğer e, gene de dikkat etmediyseniz su toplamaya başladı. O su topladığı yerler soyuldu vesaire. Hepimizin başına böyle bir şey gelmiştir. Hatta hepimiz de bunu işte e, biraz yoğurtla, bazen zeytinyağıyla falan geçirmeye çalışmışızdır. E, evet, kabul ediyorum. Benim de küçükken özellikle Çınarcık'ta böyle ilk çıktığımız zaman çok yandığım zamanlar olmuştur ve annem yoğurt falan sürerdi. Tabii ki ideali o değil <laughs> ama e, yani sonuç itibariyle hepimizin yaşadığı şeyler, burada da hani uydurmaya da gerek yok, öyle değil mi? E, ama tabii ki güneş yanığı olduğu zaman tıbbi bir yardım almak elbette burada çok önemli, onu söylemek lazım. E, bu tabii akut dönemler, dediğim gibi biz bunu Çınarcık'ta çok yaşardık. Özellikle küçüklük çağlarımızda işte hele de yaz tatili başladığı zaman efendim gideriz, denizden midye çıkarırız, onları böyle paslı tenekelerin e, üzerinde işte ateş yakarız ve o ateşte o tenekenin üzerinde midyeleri haşlarız, ondan sonra pişiririz daha doğrusu falan. Bir de ayı, bir de simit çıkardı o mis gibi. Simit fırınından simit alırdık, onlarla yerdik. Herhalde o öğle yemeğinin tadı hiç böyle damağımdan silinmeyecek bir tattır. Neyse, yani konuyu dağıtmayalım. Yeteri kadar dağıttık zaten. Ama e, akut dönemde böyle bir etkisi var. Yani kötü yüzü aslında güneşin bu. Uzun dönemde ne yapıyor? Tabii ki uzun dönemde de bu D N A hasarına yol açıyor. Ve ciltteki D N A hasarı olmaya başlamasıyla birlikte bir kanser riski artıyor. İki, cildin e, yaşlanmasını arttırıyor. Dolayısıyla aşırı şekilde güneşe maruz kalmak, güneş ışınlarına maruz kalmak aslında hem yaşlanmayı hem de cilt kanseri riskini arttırıyor. Ve geldik güneşin çirkin yüzüne. Ee, burada tabii ki güneş ışınlarının en çok temas ettiği yerler önemli. Örneğin dudakta alt dudağı çok fazla e, güneş ışını çarpar. İşte mesela şu anda benim burada bir güneş kaynağım, e, ışık kaynağım var. E, bu ışık kaynağı daha fazla direkt olarak nereye çarpıyor? Alt dudağıma çarpıyor. Dolayısıyla alt dudak kanserleri biraz sık görülüyor. E, başka gözde etkileri var. Katarakta neden olabiliyor. Makula dejenerasyonuna neden olabiliyor. Dolayısıyla göz sağlığını da etkiliyor. Ve özellikle şunun altını çizmek lazım. Çocukluk çağında ve gençlik çağında güneşin bu etkilerine maruz kaldıysanız bu D N A'da yaptığı hasarlar bazen birikebiliyor, birikebiliyor. Gençlik çağlarında elbette bu, bizim vücudumuzun bu e, D N A tamir yeteneği çok daha yüksek. Dolayısıyla bunlar bize belki tehdit oluşturmuyor. Ama hem yavaş yavaş zaman içinde birikmeye başlıyor hem de biz hala önlem almadan güneşe böyle çok aşırı maruz kalıyorsak o zaman işte, e, yaşlılık dönemlerimizde bu tür riskler karşımıza çıkıyor. Özellikle mesela erkekler, saç dökülmesi olanlar, buraları hiç korumuyoruz. Yani kep şapka takmayı, e, unutmayın. E, başka işte krem sürün vesaire. Bu özellikle hani güneş gören hassas noktaları korumak lazım. Hani kolunuzda eğer ben yoksa açık tenli değilseniz muhtemelen bir şey olmaz. Ama işte kafa, dudak, kulak üstleri, e, buraları gerçekten çok iyi korumak gerekiyor. Efendim, güneşin iyi yüzünü, kötü yüzünü ve çirkin yüzünü gördük. Peki burada dengeyi nasıl sağlamak lazım? Yani güneşin iyi etkilerinden yararlanalım ama kötü ve çirkin etkilerini biraz öteleyelim, şöyle başka kenarlarda tutalım dersek ne yapmak lazım? Burada en önemli şey tabii ki denge, her şeyde olduğu gibi. Elbette D vitamini sentezi için güneş ihtiyacımız var. Bu vücut tipinize göre, cildinizin tipine göre, bulunduğunuz lokasyona göre, şehre göre, Türkiye'nin kuzeyinde misiniz, güneyinde misiniz, Akdeniz'de misiniz, İtalya'da mısınız, Fransa'da mısınız, Brezilya'da mısınız, Avustralya'da mısınız? İnanın bu çok değişiyor. Üzerinizde hangi kıyafet var bu çok değişiyor. Ama kabaca saat on ile on altı arasında yirmi dakika, yirmi beş dakika haftada üç dört kez güneşlenmeniz aslında vücudunuzun D vitamini sentezi için yeterlidir. Artık siz bunları yapmanıza rağmen hala D vitamininiz düşük seyrediyorsa o zaman D vitamini takviyesi almanız daha doğru olabilir. Çünkü bakın burada şöyle bir şey var. Yani evet güneş bir yandan çok iyi ama uzun süre maruz kalırsanız e, cilt kanseri riskini arttırıyor. Özellikle de ileri yaşlarda çok arttırıyor. E, hani bu durumda dengeyi nasıl sağlayacaksınız? İşte dengeyi yapmanız gereken şey belli miktarda, belli süre içinde güneşlenmeniz ama sonrasında korunmanız. Özellikle yazın daha yüksek koruma faktörü içeren güneş kremlerini tercih edin. Ee, bunun ötesinde kışın mesela biraz önce söylediğim ya, erkekler kellik varsa, kulak üstleri korunmuyorsa e, dudak kremi kullanabilirsiniz. Yani buraları bir şekilde kremle korumak bana göre en önemlisi. E, bunun dışında tabii ki kıyafetlerinize dikkat edin. Yani açık renkli kıyafetleri giyin. E, Biraz daha belki korunaklı kıyafetleri tercih edebilirsiniz. Şapkaları tercih edebilirsiniz. Yani bunlarla gerçekten çok daha sağlıklı bir güneşlenme sağlayabilirsiniz. Tabii ki hani insan hoşuna gidiyor. Yani bronz olmak, böyle etrafa bakıyorsun herkes canlı görünüyor, kıpkırmızı yanaklar, işte bronzlaşmış tenler ama gerçekten bunlar uzun dönemde problem yaratabilecek şeyler. Özellikle ailenizde cilt kanseri varsa, sizde bir cilt kanseri geçmişi varsa, açık tenliyseniz burada güneşten korunmayı bence biraz daha öne almanızda fayda var. Çünkü D vitaminini takviyede şansınız var. Ama bir cilt kanseri olduğu zaman onu işte ya ameliyat olacaksınız ya başka yöntemlerle tedavi olacaksınız. O biraz daha farklı bir süreç noktasına getiriyor sizi. Dolayısıyla bence burada gerçekten dengeyi sağlamak çok önemli. Efendim videoyu şöyle bitirelim o zaman. Ee, hayatta iki tür insan vardır diyelim. Bunlardan birincisi güneşin iyi tarafını kullananlar, bir de diğer tarafta da abartanlar. Bu bazen aşırı ya da çok az anlamında abartma olabilir. Sizin seçiminiz hangisi olacak? Yorumlara yazın. Hep beraber görelim. Bir videonun daha sonuna geldik. Yine bir videoda, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.